Beni yemez misin? Yani yemesen sevinirim. Alıştırdım, ağa geldi. Her an oradan diyebilir ki bu bacak benim. <laughs> Şu manzaraya bak be. Çok güzel.
Ha, Çiğdem de geldi.
1 kilometre yürümüşüm. <laughs> Vallahi kanyonu 10 kilometre mi? 10 mu kilometre? Böyle mi yol? Bütün yol. Yapma ya. Bir gelip pişman olmanız lazım. Yoksa anlayamazsınız muhtemelen. Köpek çizildikten sonra kalır dediler bize. Heva ettiniz. Trafik canavarlarının içinden ayrıla ayrıla. 2 yıl sonra yine Akçakoca'dayım. Suriyeliler sardı etrafımı. Amcamı kaybettiğimden öğrendim. Evet, ikinci gündeyiz. Dün akşam biraz geç geldik. Dolaştık, sohbet, muhabbet derken 12.30 başındaydı geldiğimde. Şimdi bir benzin almaya gideceğim. Oradan rotamıza başlayacağım. Güzel bir rota çıkardık. Yalnız bu harita niye böyle tuhaf gösteriyor? Muhtemelen orası tek şerit, o yüzden böyle gösteriyor. Neyse. Dün akşam almadık ya, benzine indirim gelecek diye. 2-3 lira kar yaparız diye. Şimdi bu yolda gideceğiz. Hiçbir kar yapamamış olacağız yani. Safranbolu tabelasını gördük. Affetmedik, hemen fotoğrafı da yapıştırdık. Aa. Şu yolun güzelliğine bak ya. Wow. Evet. Gün geçmiyor ki yine bir asfalt bitişine denk gelmeyelim. Umarım doğru yere gidiyoruzdur da. Boş olmaz. Sola mı dedin? Abi nereye geldik ya? Yol bitti zannettim ama Sırçalı Kanyon teras, seyir terası köyün içinden gidiliyormuş. Vallahi gidiyoruz ama hadi bakalım. Hiç öyle bir şey varmış gibi değil ama karşıda kanyon görüyorum sanki biraz. Ama değer gibi geliyor şu anda daha görmeden. Aa, çok iyi. Harbiden drone'lukmuş. Günün başlangıcını Sırçalı Kanyonu seyir terasında yaptım. Ve harika bir manzara. Ama eşkıyalar rahat bırakmıyor ki gideyim. Köpekçiler sağ olsun. Bir tane büyük var aralarında, olmasa bu büyük. Beni yiyecek gibi. Şu anda seyir tepesinin üst kısmı var, oradayım. Şu aşağıya ineceğim birazdan. Oradan drone uçururum belki. Şuradan bir su sesi geliyor ama. Dur bakayım, şu köpekleri atlatabilirsem bakacağım. Beni yemez misin? Yani yemesen sevinirim.
Geçebilir miyim? Çok tatlış bir şeye benziyor ama ben gidiyorum o zaman. Bir şey demiyorsun. Eminsin. Ben gidiyorum. <laughs> Ama çok da güzel bakıyorsun ya. Yani inşallah öylesin. Ve kaçıyorum. <laughs> Aman çok üzüldüm şuraya geçemeyeceğim diye. Ha, bekçi de geldi. Gel. Gel. Yatıyordum motorun gölgesinde, gel. Şuradan çitlerden geçemeyeceğim, şu uca gidemeyeceğim diye çok korktum ama çareler tükenmez. <laughs> Dikkat etmek lazım şimdi. Tekim burada. Umarım bir şey olmaz ama manzara çok fena. Çok güzel. Biraz şöyle açayım rengi. Manzara çok güzel. Aman yarabbim. Ya ne var? Gel. Tamam hadi gel peşimde gel. <laughs> Abi daha ilk durakta böyle güzel yerler. Yani. Şu manzaraya bak. Çok iyi. Çok iyi. Uca kadar gitmek istiyorum ama korkuyorum. Gene hırlıyor köpekler ya. Biraz bırak. Aşağıyı göstereyim. Çok aşağıda herhalde su ya. Şurayı bırakıp gidesim gelmiyor resmen ya. Vallahi daha ilk duraktayız saat. Saat 10 oldu, ben hala buradayım. Bırakasım gelmiyor, çok güzel. Drone'la çekim yaptım şöyle bir. Harika harika. Taş teras, aynen taş teras diye geçiyor burası. Safranbolu'da yani kristal teras falan da güzel ama burası da ayrı bir güzelmiş gerçekten. Pınarbaşı'na doğru devam ediyoruz. Orada bir kara çorba, meşhur bir kara çorba varmış. Onu içmeye çalışacağım bakalım. Görüşürüz yolda. Yolda görüşürüz ya da. Geldi şimdi kıy buna. Gel de bunu kaldır oradan şimdi. Yapacak bir şey yok. Alıştırdım. Aa geldi. Her an oradan diyebilir ki bu bacak benim. <laughs> Bu bacağı bana vereceksin diyebilir her an. Oysa kaçayım ben bir an önce. Bu yolun öyle bir yere çıkacağını hiç, hiç zannetmezdim. Bir de sanki gelmeyin, hani sanki bilerek gelmeyin der gibi asfaltı da orada bırakmışlar. Şu manzaraya bak be! Çok güzel. Fotoğraf çekeceğim ya. Dayanamıyorum artık.
Çok hoş. Şimdi meşhur bir kara çorba varmış. Onu içmeye geldim. Pınarbaşı'ndayım. Vallahi çorbayı da hemen getirdiler.
Onlardan mı? Dedim değil, onlardan mı?
Şöyle cidden bayağı kara. Ne olabilir?
İyi gördüm,
İçinde tavuk var. Tadını çok merak ediyorum da.
Demir'in kızı vardı yanında.
Sıcakmış.
Bakışlar gelemedi.
Aa, çok ilginç bir tadı var.
Bakışlar
Bir şeye benzetemedim. Yani tavuk çorbasının daha farklı. Çok güzel. Pınarbaşı'nda bir kara çorba içtim. Celal abi çok <laughs> dedi meşhur kara çorba kesinlikle iç. Kara çorba ve kara, gerçekten renk olarak kara. Aslında bildiğimiz tavuk çorbası. Ben daha daha farklı bir şey zannediyordum aslında. Bir baktım cidden tavuk çorbası. Ama farklı bir lezzet var içinde, anlayamadım. Dedim yedikten sonra soracağım. Tadı kaçmasın. Hafif biraz daha baharatlıydı. Bildiğimiz tavuk çorbasına kızamık bitkisi var. Fotoğrafını çektim, eklerim. Kızamık bitkisi katıyorlarmış. O yüzden kara çorbaymış. İlginç yani. Neden kara mesela yani. Kızamık bitkisi, kızamık çorba falan yapsanız. Ama güzeldi. Bayağı, bayağı baharatlıydı. Boğazımı yaktı ama güzel. Yaradı yani. Şimdi Horma Kanyonu'na doğru gidiyorum. Horma'da çok içeriye girmeyeceğim. Devam edip ileride Valla Kanyonu muydu yanlış hatırlamıyorsam oraya devam edeceğim diye düşünüyorum. Horma Kanyonu'na geldim. Giriş 9 lira. Bir 500 metre yürümemi söyledi bakalım Celil abi. Bir 500 metre yürüyeceğim. Daha sonrasında çıkıp Ilıca Şelalesi'ne geçeceğim direkt motorla. Yoksa 3 kilometre buradan içeri <laughs> yürüyemeyiz yani. Bayağı şu anda yürüyemem. Yani normalde yürürüm de. Hemen şu suyun sesi zaten dışarıya geliyor. Aman yarabbim, daha o yok artık. Oho, çok güzel. Harika. Burayı görünce bir şok oldum yani. Bu DMAX'te, TLC'de falan izlediğimiz bu kanyonlara çok benziyor. Orada insanlar yurt dışında kanyonlara, gizli saklı kanyonlara gidip orada yüzüyorlardı falan. Onlara çok benziyor mesela. Direkt orası yani televizyonda izlediğim yer gibi şu an. Ben burada bir 500 metre yürüyeceğim ama acayip içimde kalacak. Yine tekrar gelmeye bir bahanem oldu vallahi.
Acayip sallanıyor. Ay çok <laughs> ha sallanıyor. Abi çok sallanıyor. Dur. Dur. <laughs> Çok sallanıyor. Köprü acayip sallanıyor. <laughs> Yürürken sallanıyor. Bir de koşmaya falan kalksam eyvah eyvah. Biraz daha gideceğim, dayanamıyorum. Çekim mi yapayım, oturup izleyeyim mi şaşırdım valla. Abi yani çekim yapsan olayı kaçırıyorsun. Olaya baksan çekim yapman lazım. Ya insanlar da sizlere de göstermek istiyorum. Valla biraz öyle biraz öyle idare edeceğiz. Şu an TLC'de, D-Max'te program izliyor gibiyim ya. Şurada gökkuşağı da oluşuyor. Abi çok güzel. Abi bu gittikçe daha da güzelleşmeye başladı. Yani Allah Allah. Acayip derin orası şu an. Abi cidden gittikçe daha da güzelleşmeye başladı. Ve sürekli gidiyorum, artık alamıyorum. Durmam lazım, geri dönmem lazım. Biri beni buradan alsın artık. Bu ne? Böyle güzel yerler varmış. Biz niye gelmemişiz? Niye şimdiye kadar gelmemişiz? Şuna bak. Güya 500 metre yürüyüp geri dönecektim. 1 kilometre yürümüşüm. <laughs> Abi oradan oraya oradan oraya gördükçe gördükçe insanın devam edesi geliyor. Artık ama dedim top noktada bitirmem lazım. Şimdi geri dönüyorum. 1 kilometre sanırım bir yarım, yani 10-15 dakikadır rahat yürüyorum. Burada yürümek çok kolay bu arada. Vallahi annemi bile getirmeyi düşünüyorum ki çok uzun yürüyemiyor. Ailenizi alıp gelebilirsiniz buraya. Çok rahat yürüme yolu. 1 kilometresi bu kadar sürdü. Aslında çok uzak bir mesafe değil. Yalnız dönüşte ya taksiyle geri dönmeniz lazım. Ilıca Şelalesi'ne çıkıyorsunuz. Oradan ya taksiyle geri dönmeniz lazım ya tekrar kanyondan yürümeniz lazım. Ya da dolmuş oluyormuş. Ama taksinin ücreti 130 lira falan yazıyormuş. O da aklınızda bulunsun. Horma Kanyonu. Abi kesinlikle gelin. Gelmeyip kaybettiğiniz çok şey var. O kadar söyleyeyim. Yani çorba içtiğim yerde sizin gözünüzü temizledim de kendi gözümü temizlemedim. Sizin camınızı temizledim, kendi camımı temizlemedim. Gözümün önünde yine sinek ölüleri falan var. Vallahi Kanyonu, mantar mağarası. Böyle kaç kilometre? 10 kilometre mi? 10 mu kilometre? Böyle mi yol? Bütün yol. Yapma ya. Tamam yani biz sürekli kötü olan yolları buluyoruz ama 13 kilometre de böyle değildir ya. Hayır ya. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen oradaki manzaraya değer.
Ve bir de şu var. Kimsenin olmayışı ve benim tek başıma gidişim. <laughs> Gidiyoruz ya, yapacak bir şey yok. Şurada kalmış 9 kilometremiz. Aa! Ayıp oluyor ama. Sen 13 kilometre o bozuk yoldan gel. İkinci vites 20 kilometre hızla. Sonra gel bir de 1 kilometre daha yürü. Merak ediyorum sonunda ne çıkacak karşımıza. Vallahi kanyonu beni bitirdi. Motorda deviriyordum neredeyse. Son anda kurtardım. Bayağı bir zararlı çıkacaktık bakalım. Dur işte bir 13 kilometre. Yaklaşık 40-45 dakika yolum var. Of. Değer deyip geçeceğiz mecbur. İndik indik o kadar. Ben de diyorum niye iniyoruz? Sonra tırmanacağız tabii. Uzun bir yoldan sonra gelebildim. Çok rüzgar var. Bilmiyorum sesim ne kadar geliyor. Bu kadar yola değer mi derseniz bir gelip pişman olmanız lazım. Yoksa anlayamazsınız muhtemelen. Horma Kanyon'dan sonra değmez. Onu söyleyeyim. Ondan sonra çok çekici gelmiyor. Burası için kısa bir değerlendirme yapayım. Değmez. <laughs> Ya aslında değer. Yolu kötü olmasa kesinlikle değer. 13 kilometre o kadar bozuk yoldan geldikten sonra insan daha güzel şeyler görmek istiyor. Kötü değil. Yani deneyebilirsiniz. Yol size kötü gelmiyorsa olabilir. Ama ben bir daha <laughs> gelmem diye düşünüyorum. En azından motosikletle. Hadi bakalım. Dönüş eziyeti başlasın. Vallahi yorulmuşum ya. <laughs> Ilıca Şelalesi çok güzel. Yakın zaten, hani bir 300-500 metre yürüme mesafesinde. Ne kanyonuydu ya. Horma Kanyonu'nun içinden yürüyünce zaten direkt çıkacağınız yer Ilıca Şelalesi. Ben kanyonu komple bitirip değil direkt şelaleye geldim. Ama bir dahakine tabii ki kanyonda bitireceğim. Biraz yoruldum, o yüzden hiç konuşma <laughs> mecalim yok. Yani asfaltın, yani yolun güzel olması beni çok cezbetti bu tarafta. Tabii ki Valla Kanyonu harici.
Azdavay Çatak Kanyonu'nda kristal terastayız. Cam terastayız. Acaba gelmese miydik? Oo, ilginç. Bu kadar çizildikten sonra galoş giydirdiler bize. Çizdirtmeseydiniz de. Oo, manzaraya bak. Çatak Kanyonu cam teras. Vallahi buranın yolu güzeldi en azından. Buraya gelmeye değer şu manzara. Çok harika ya. Yani bu kadar yüksek olacağını tahmin etmedim ama şöyle cam kısmını da gösterelim. Bayağı yüksek. Şurayı da göstereyim. Makineyi düşürmesek şey yapar. Hiç yüksekmiş gibi değil ama. Gayet normalmiş gibi geliyor. Her yere girerken illa bir ücret 10 lira, 10 lira, 10 lira sabahtan beri ödüyoruz. Ama bir drone çekimi yapayım dedim. Yasakmış. Kime göre yasak? Öyle bir şey de yazmıyor aslında. Yani şu manzarayı heba ettiniz. Çatak Kanyonu gerçekten harikaymış. Yani bugünün taplarından. Hormadan sonra gelebilir. Çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Çatak Kanyonu'nu çok beğendim. <laughs> Gerçekten. İzlemeye doyamadım ya valla. Yani böyle birkaç saat böyle dursam orada izlesem anca. Ama niye siz de doyamayacaksınız bence. Çünkü bir de şu anda mesela hava pusluydu yani. Çok ciddi böyle açık yağmur sonrası falan geldiğinizde var ya, harika olur. Bir saatlik bir yolum var. Daday'a gidiyorum. Oradan Araç'a, oradan Safranbolu'ya geri dönmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek. Karanlığa kalacağız ya. Yapacak bir şey yok ama karanlığa da kalmak istemiyorum.
Günaydın. 2 gündür Safranbolu Müzekent Motosiklet Kulübü'nün kulüp evinde kalıyorum. Sağ olsunlar beni burada ağırladılar. İlk gün geldiğimde bulan bir şey mağarasıydı, adını yazacağım. Oraya gittim. Ve Celil abiyle falan sohbet ettik. Çok güzeldi. İkinci gün Taş Teras, Horma Kanyonu, Valla Kanyonu, Ilıca Şelalesi, Azdavay'da adını unuttuğum <laughs> kanyon. Ondan sonra Daday, araç üzerinden tekrar geri dönüp bir tur yaptım. Şimdi yola çıkıyorum. Tekrar Sakarya'ya döneceğim. Zonguldak, Ereğli, Akçakoca, Karasu, Sakarya yapmayı düşünüyorum. 2 gün güzeldi. Burada konakladım. Sağ olsunlar beni burada misafir ettiler. Her şey güzeldi. Yavaş yavaş yola çıkalım. Sabah 8 bu arada. Dün 12 saat motor üstündeydim. Sabah 9'da çıktım. <laughs> Sabah 9'da çıktım. Akşam 9'da geri geldim. Bakalım bugün kaçta eve varacağız. Bu arada bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bakalım yollar nasıl olacak. Sakin olur diye bugüne bıraktım dönüşü ama bakalım. Umarım bir sıkıntı yaşamayacağız. 1,5 saat aralıksız sürüşten sonra trafik canavarlarının içinden ayrıla ayrıla. Vallahi çok 2-3 sefer kaza atlattım sağ olsunlar. Ama yapacak bir şey yok. Bayram sakin olur diye çıktık ama bakalım. Şimdi Zonguldak'a geldim. Denizi de gördüm. O da ayrı bir güzellik oldu yani. Burada bir mola verdim. 1,5 saat sürdüm. Normalde maksimum bir saatte falan mola veriyorum. Bir yarım saatte oturdum ve gene 2 saate tamamladık. Gene aynı oldu. Buradan Ereğli, Akçakoca, Karasu, Sakarya devam. Mağaraları zaten umudum yoktu. Yaklaşık 2 saat sonra öğlenden sonra öğlen gibi açılacakmış. Zamanım var ama bu tarafa gelmeye yine bir bahane bıraktım. 2 yıl sonra yine Akçakoca'dayım. Yine Akçakoca yazısının önündeyim. <laughs> 2 yıl önce gelmiştim. Hatta bu motorumu da yeni aldığımda gelmiştim diye hatırlıyorum. Tabii bin bakımına buradan devam etmiştim. Bir arkadaşımla beraberdim. Zonguldak'tan sonra manzaralar acayip güzel. Neredeyse Ege'de sandım kendimi yani. Deniz yeşil böyle. Tabii çok sahil kısımları tabii karışıklığından dolayı kahverengi. Ama genel olarak çok güzeldi. Acayip beğendim. Bir daha geleceğim. Yani zaten mağaralara da giremedim. Bir daha gelmeye iki bahanem var artık. Şu Akçakoca yazısının orada fotoğraf çekiyordum. Video çekiyordum. Suriyeliler sardı etrafımı. Yok öyle mi, bu böyle mi? Abi fotoğraf makinesine ver, fotoğraf çekilelim.
Anı ya dedim gidin. Baktım baş edemeyeceğim, uzaklaşayım dedim. Beni bekliyorlar. Oha! Bayağı heyelan galiba ya. Hiç öyle yol çalışmasına benzemiyor. İyi ki de gitmedik ha. Yani Karasu'da da aynısı var. Evet. Her güzel şeyin bir sonu olurmuş. Bu turumun da sonu benim için hüzünlü bitti. Yoksa çok güzel geçti. Eve varmama az kaldı. Az önce bir telefon aldım. Telefon geldi. Maalesef bir kaybım var. Amcamı kaybettiğimi öğrendim. O yüzden bu tur biraz güzel geçip sonra kötü oldu gibi görünebilir ama aslında değil. Hatta belki de bu turu amcama hitap etmiş bile olabilirim. Kaybettiğim amcama hitap etmiş bile olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine yollarda görüşürüz.